Ve açlık hissi. Atalarımız için de rahatsız ediciydi ama dedim günlerce, haftalarca bununla yaşayabiliyorlardı. Şöyle bir şey yapabilen oluyor mu hiç? Mesela bütün gün bir şey oldu, yemek yemediniz. Bir yemediniz yani vaktiniz olmadı. Akşama doğru iyice karnınız kazınıyor. Yani öyle oruç moruç gibi özel bir durum da yok. Yani isteseniz yersiniz ama şöyle bir şey yapan oldu mu? Ya bu açlık nasıl bir şey acaba? Bir bekleyeyim bakayım. Bir gelsin bakayım şu açlık. Bir izleyeyim ben onu. Böyle bir şey yapabilen oluyor mu? Arkadaşlar %9, vallahi var mı? Boşaltın stüdyoyu. Bunlar olur. Bakın böyle hisler o kadar zor ki biz küçüklüğümüzden beri etrafımızdaki insanlardan da görüyoruz. Geldi mi geçirmen gereken bir his bu. Geldi mi hemen bir şey yemen gereken bir durum. Mesela benim rahmetli babaannem devamlı bana tepiştirmeyi çocuk yetiştirmenin en iyi yolu olarak düşünen bir nesilde. Devamlı böyle daha yeni yemek yemişim, üst katta oturuyoruz, alt katta babaannem görüyor, sen acıkmışındır diyor. Bir kat indim aşağı. Gene bir şeyler tıkıştırıyorduk. Can boğazdan gelir. Çocuk böyle boğum boğum olacak ya, onlar öyle seviyorlar, erkek çocuk özellikle. Ve o günden bizim mesela ayarlarımız bozulmaya başlamış. Ve ta oradan ben devamlı cebimde, çantamda yok bisküvidir bilmem nedir. Bir ara Allah sizi inandırsın salam gezdiriyordum böyle çantamda. Olur hani acil durum, savaş çıkar falan filan, şimdi kim bilecek arada gömeriz diye. Böyle tuhaflıklara kadar gidebiliyor iş. Ama mesela şimdi yeni bir terapi cinsi çıktı. Açlık için özellikle çok kullanılıyor, kilo kontrolü için ve bağımlılıklarla mücadelede de çok kullanılıyor. Bağımlılıklar da olur ya, bağımlı olduğunuz nesneye ulaşamadığınızda vücut böyle bir aşerme reaksiyonu gösterir, aşırı isteme hali. Yoksunluk tepkileri denir onlara. Onların gelmesini arzu etmek üzerine yeni bir terapi yöntemi var. Bu kabul ve adanmışlık terapisi dediğimiz terapide kullanılan bir yöntem o. Hadi gelsin bakalım diye tarif edebileceğim bir yaklaşım. Mesela açlıkla mücadele etmekte zorlanıyoruz diyelim. Çok zor biz ama şöyle yapacağız bir gün. Niyet ettim. Şu açlığı bir tanımaya, yakından sohbet etmeye. Gelsin bakalım açlık. Ve açlığı izlemeye başladığınızda ya da yoksunluğu izlemeye başladığınızda o rahatsız edici etkinin hızla enteresan bir muhabbete dönüştüğünü fark ediyorsunuz. Artık onu geçirmek için bir şey yapmak yerine ona kulak vermenin daha eğlendirici ve daha öğretici olduğunu fark etmeye başlıyorsunuz. Peki biz deli miyiz? Başka işimiz mi yok? Açlıkla muhabbet edip bir sürü işim gücüm var benim. Ha işte o her gün yapabileceğimiz bir şey değil. Hani diyoruz ya durmak o kadar kolay bir şey değil. Bu hissin üzerinde bir durmaya başladığımızda açlık hissinin bize işkence etmek için değil de bir durumu haber vermek için orada olan bir aracı olduğunu fark ettiğimizde enteresan şeyler fark edeceğiz. Size gerçek hayattan yaşanmış tek bir örnek vereceğim. Sonra sizden, sizin bu konudaki izlenimlerinizi almak istiyorum.
Ben sağlam yerdim. Ne zaman yemeğimi, özellikle öğle yemeklerini hayatımdan çıkarttım biliyor musunuz? Konuşmalar başlayınca, çıkıp insanların karşısında konuşuyoruz ya. Çoğu zaman da üniversitelere davet edildiğimizde rektörlük falan bizi öğle yemeğine götürüyor. Allah ne verdiyse gömüyoruz. Ben bir çıkıyorum, ne anlatacağımı hatırlıyorum, ne nefes alabiliyorum, ne adımı hatırlıyorum. Saçma sapan bir durum. Yani çoğu zaman, ama şunu fark ettim, yemek yemeden gittiğimde ya da bir şekilde vaktim olmadığında çok şen şakrak oluyordu ortam, böyle coşuyorduk. Mesela ben bu programa gelmeden önce mümkün mertebe hiçbir şey yememeye çalışıyorum. Bu eski alışkanlığım. Çünkü buraya boş bir mideyle geldiğimde performansımın daha iyi olacağını hep biliyorum. Arkadaşlar, kestirme, hızlı, hayatta uygulayabileceğiniz bir kural. Kafanız en iyi, mideniz boşken çalışıyor. Mide doluyken o tatilde. Çünkü midenin dolu olması demek, midenin işbaşı yapması, sindirim için enerji kullanması demek. Enerjinin büyüğünü nereden alıyor biliyor musunuz? Beyin diyor ki sen şimdi bir dur diyor beyne. Benim diyor işim çok, sana besin hazırlayacağım ben diyor. Bir diyor gönder kanı manı bana, ben bir sindireyim, ondan sonra çalışırsın sen diyor. Günde 3 kere yemek yiyorsanız ve benim eskiden <laughs> yediğim gibi sağlam yiyorsanız beynimiz gündüz tatilde. Akşam da uykuda doğru dürüst dinlenemiyor gündüz çok yediğimiz için. Uykumuzun kalitesizliğinde en çok fazla yemeğe borçluyuz bugün maalesef. En önemli sorunlardan biri o. Ben mesela bunu fark ettiğimde önce günde 2 öğün yemeğe indik. Ondan sonra intermittent fasting derler bir şey var, duymuşsunuzdur. Aralıklı oruç. Onu keşfettik. Biraz onu deneyeyim dedim. O sırada Karatay Hoca'nın da kitapları yeni yeni çıkıyor. Şüpheyle de yaklaşıyorum bir taraftan. Niye benden önce biri düşündü de bunu yazdı falan diye hafif bozuk da çaldım. Sonra başladım onları denemeye ve gerçekten arkadaşlar fiziksel olarak en hızlı iyileşme yakalayacağınız şey ikinci bir formül. Günde 16 ila 14 saat aç kalabiliyorsanız, 14-16 saat civarı, hiçbir şey yemeden durabiliyorsanız, kolay değil bu arada, daha önce yapmadıysanız, ertesi gün deneyince zor olacak ve niye zor olacağını birazdan söyleyeceğim. Haftalar içinde birçok kronik hastalığınız otomatikman iyileşmeye başlıyor. Sadece aç kalarak eğer yapabiliyorsanız, haftanın 2-3 günü, öyle her günde değil, aralıklı oruç yaptığınızda vücudunuz iyileşmeye başlıyor. Ay hani can boğazdan geliyordu? Demek ki can boğazdan gidiyormuş. Yavaş yavaş boğazı kısmaya başladığımızda bunu yavaş yavaş anlıyoruz. Ve hadi bakalım şimdi bu kadar güzelleme yaptık. Günde 16 saat rahatlıkla aç durabilirim diyenler var mı aramızda? Bizimkiler olmuş yemin ediyorum ya. Peki duramayan arkadaşlarınız vardır. Onlardan ne farkınız olduğunu biliyor musunuz? Onlar niye duramıyor da siz durabiliyorsunuz?
Fikri olan var. Mesela duramayan biri varsa o söylesin. Farkı. Siz duruyor musunuz? Bir mikrofon alalım buraya. Açlık şampiyonları olsun bu bölümün ismi.
<chuckles> Merhaba.
Masters of Hunger. Yes.
Sesim geliyor mu acaba? Ben Esra, merhaba. Şimdi bu yemek yemeyle ilgili benim hep bir gözlemim var.
Esra hoş geldin. Hı.
Şunu fark ettim ben. Hayattaki her şey gibi üç öğün yemek yeme gereğini de bize öğretmişler.
Çok doğru.
Onu fark ettiğimde şöyle bir kendime geldim. Ya ben niye üç öğün yemek zorundayım? Ben acıkınca yemek istiyorum. Onu da fark ettiğimde ne zaman acıktığımı ya da kaç saatte acıktığımı da bana öğretiyorlar. Hayır, yani kaç saatte acıktığımı bu vücut biliyor.
Siz bu topraklara öğlen yemeğinin ne zaman geldiğini biliyor musunuz?
Bilmiyorum ama.
Dünyada mesela öğle yemeği ne zaman icat edilmiş onu biliyor musunuz? Hep vardı gibi düşünüyoruz ama yoktu. Sanayi devriminden sonra Batı'da, Tanzimat Fermanı'ndan sonra da bize geliyor. Hatta o zamanın büyük yazar çizerleri, edebiyatçıları gazetelerdeki köşe yazılarında defaatle böyle görgüsüzlük mü olur? Gündüz gözüyle yemek mi yenir? Bu aymazlık nereden çıktı? Ne zuhur hikayeler bunlar. Şimdi Instagramcı, TikTokçulara söylüyoruz ya, o zaman öğle yemeği yiyenlere söylüyorlarmış. Neden öyle oldu? Bizde eskiden nasıldı? Bir kahve altı vardı. Bugün hala kahvaltı olarak devam ediyor kendisi. Bir şeyler atıştırılırdı. Akşama kadar zaten işinde gücündesin. Ha bir de akşam yemeği vardı yani. Arada yemek yemek gibi bir kültür vardiyalı çalışma zorunluluğunun başladığı sanayi devrimi sonrası fabrikaların icadı. Ve insanları arada böyle hani boş kalorilerle bol bol doldurup biraz daha çalıştırabilmek için icat edilmiş bir ara gaz yöntemi. Ve bu bizim hayatımıza girdi. Sonra işte mesela kahvaltı günün en önemli öğünüdür biliyorsunuz. Nereden biliyorsunuz bunu? Bu bir mısır patlağı firmasının reklam sloganıdır biliyor musunuz? Hiçbir bilimsel veri yoktur bu konuda. Kahvaltı etmemizin gerekli olduğunu söyleyen tek bir bilimsel araştırma yoktur. Ama bir reklam sloganı nedeniyle çocuğu kahvaltı etmeden okula gönderme. Ben kahvaltı etmezsem çok sinirli oluyorum falan filan. Saçma sapan ezberlerimiz var. Ve arkadaşlar beslenmeyle ilgili ne yapıyorsak %90'ı öğrenilmiş kültürel alışkanlıklar. Arkadaşlar gerçek açlıkla karbonhidrat tüketimine bağlı sahte açlığı nasıl ayırt edersiniz? Size onun formülünü vereceğim şimdi. Benim çok işime yaradı bak. Bu arada ne demek karbonhidrat tüketimi? Demin dedim ya saman alevi gibi. Vücuda girer girmez enerji veriyor falan. O yiyoruz pasta börekleri, kan şekerimiz bir 1-1,5 saat içinde tepeye vuruyor. O sırada pankreas diye bir organ var şurada midenin altında. Oradaki hücreler diyor ki kan şekeri çok yükseldi, bu tehlikeli. Basalım insülini, insülin hormonu kan şekerini tekrar depolara çeksin. Diğer dokular kandan şeyi alsınlar, şekeri alsınlar ki biz bu yüksek düzeyde kalmayalım. Sizin insüliniz o yüksek yediğiniz karbonhidratlar nedeniyle öyle bir salgılanıyor ki biraz önce gayet normal sohbet eden insanlarken cart diye kandan şeker çekilince beyin diyor ki ne oluyor ya?
Böyle bir hoşluk geliyor size. O özellikle ağır tatları yedikten sonra bir uyuşturucu kafası gibi bir şey oluyor ya insanda. O ani şeker düşüşünün etkisi, bunun tıpta da adı var. Postprandial hipoglisemi, böyle söyleyince havalı oluyor ama yemekten sonra bir şekerim düştü demek Türkçesi. Yemek sonrası 2 saat sonra falan aniden şeker düşmeniz gerçekleşiyor ve dünyayı yemiş olsanız karnınız kazınmaya başlıyor. Bu garip bir şey. Mideye bakıyorsunuz, mide dolu. Acıkan neresi? Şeker düştüğü için zavallı beynim milyonlarca yıllık alışkanlığı, şeker düştüyse yemek yememiz lazım diyor. Açlık reaksiyonu başlatıyor. Halbuki sizin mide bağırsaklar hala dolu, daha sindirmemiş bile. Daha yeni yemişsiniz. Bu sahte açlık. Gerçek açlık 12 ila 14 saat ya da 16 saat. Hiçbir şey girmedi boğazınızdan. Sadece su içtiniz. Şeker, karbonhidrat için hiçbir şey almadınız. Bir guruldama başlıyor. Bu ikisini birbirinden ayırt etmedi. Çünkü öbürü de çok benziyor buna. Gerçekten için gurulduyor gibi oluyor. Az sevdiğiniz bir yiyecek düşünün. Mesela zeytinyağlı enginar atıyorum. O açlığı hissettiğinizde zeytinyağlı enginar olsa da yesem diyebiliyorsanız o gerçek açlıktır. Ama baba bir pide olsa kuşbaşılı. İşte bu. Çünkü o yiyecekler bizde bağımlılık yapan yiyecekler. Diğerleri o sebze yemekleri falan bağımlılık yapmaz. Ekmek yemeden doymam diyen burada yoktur herhalde, var mı? Var mı? Bir elleri görelim. Ekmek yemeden olmaz yani. Yemekte ekmek vardır, vardır. Çünkü utanmayın, ben de yakın zamana kadar ben de öyleydim. Aramızda yabancı yok. Muhakkak tatlı yemem lazım. Yani tatlı yemem lazım. Var değil mi? Peki arkadaşlar, brokoli yemeden doymam var mı? Brokoli yemeden, ıspanak yemeden hayatta doymam. Gerçekten brokoli yemeden doymam diye bir şey var mı?
Yani muhakkak bir sebze olması lazım.
Muhakkak bir sebze ayrı. Söylediğim spesifik olarak brokoli. Brokoli olmadan doymam diyen var mı?
Ya, yani yeşil olsun da fark etmez.
Ha işte brokoli böyle bir şey yapmıyor ama değil mi?
Hocam, yengem hep yeşillik yer yani. Biz onu tanıdığımızdan beri böyle, biz de tam tersi.
Örnek alın. Ne güzel bir şey var.
<laughs> İnsülin direncim var, karbonhidrat bağımlısı, şeker bağımlısı. En sevdiğim şey.
Bak bizde de var, bak bizde de var. Aynısı bak. Sebze yediremiyoruz biz bazılarına.
Evet, sebze sevmem.
Örnek alın diye Allah göndermiş.
Hep örnek alıyoruz da alamıyoruz yani.
Değil mi?
<laughs> Alırken.
Niye? O bağımlı olduğumuz şeyler devamlı bizde yoksunluk yaratıyor. O olmadan doymam dediğiniz her gıda bağımlılık yapan gıdadır. Bakın çok net ayrımı var bu işin. Ama o açlığı hissettiğinizde ya ne olursa olsun bir şey yemem lazım noktasına geldiyseniz, yani ağzınızın, damağınızın tadına uyanlar dışında şeyleri de artık arzu edebilir hale geldiyseniz gerçekten acıkmışsınız demektir. Biz mesela sıklıkla baba bir yemeğe gidelim, hoppa, oh çok iyi yedik, abi bu kadar yemeseydikle bağlıyoruz her şeyi. Ve yemek bizde bir külfete dönüşüyor çok hızlı bir şekilde. Ama gerçek bir gıda, gerçek bir beslenmenin sonucu çok nettir arkadaşlar. Enerjinizin yükselmesi gerekir.